Sela okuyor. Bu cuma bok görüntüsüyle göndermeyecek misiniz?
Cuma'ya hazırlanıyoruz. Çıkarken Orhonların kedisi orada olacak mı? Kesinlikle 24 saat. Biz anamızın babamızın evinin önünde balkonda olmak istemiyoruz. 24 saat senin pencerenin yanında. Aynen diğer kanserden ölen komşuların etrafında olan kediler gibi. Biz orayı sevmiyoruz. Onlar hayvan sevmiyor. Burada olacağız. Sizin apartmanın girişinizde. Kaltiliye Orhun'un kucağına getirdiği zavallı hamile kedi olarak. Apartmana yavrular doğurtmak için parazitli parazitli, hastalıklı hastalıklı. Önce içeride yetiştiriyoruz balkonda. Sonra hayatımız boyu bu işi yaptık. Kimse uyanmıyor. <laughs> Bokları pencerenin önüne ve diğer kanserlilerin önüne, paspasın ortasına. Ve aldanıyor. Her mesajına.
Çıkıyoruz. Artık paspas kullanmıyoruz. Bir tane daha paspas dergisi çıkartılmasına tahammülümüz yok. O, bu sefer burada değil. Mucize. Parkımızın suları açıldı. Işık oldu. Biraz bok lazım, Kazım. Tertemiz su. Hayvanlar bunlardan bol bol içer. Bizim zile bastı galiba.
Tam buraya geldim, kedi bak fırlıyor. Özdemirlerin balkonuna gidecek. Oradan önden geçti. Sıçtırdı mı sonra göreceğiz.
Bilmem es geçmiş olabilir fakat böyle gözüne soka soka yaptırıyordular hep.
Gelirken çabuk gidiyordu minibüs. Birkaç tane hayvan gördüm. Biri marketin dışındaki şaşmaz aşık olmuş ona, besliyor. O hayvanlar böyle gözlerini oynatabiliyor aşık etmek için. İstedikleri zaman bebek gözü takınıyorlar. Ötekisi de pitbulluydu, ağızlık takmış. Bu biz kanuna uyuyoruz be. O eskiden değil.
Camiye giriyoruz, kara kedi. Namaz bitsin, millet dağılsın, onlar da dağılır. Neden oradalar? Çünkü parazitli, mikroplu, virüslü sünnet.
Böyle kirli yemekler kirlerin üstünde, yemekler kirlerin, şuraya bak. Böyle bir kirli yerde besleniyorlar, o yüzden. Başım döndü be. Dayatma işlemi devam ediyor. Bunlar küpesiz. Belediye kontrolünden geçmemiş. Obez mi obez, parazitli. Bunlar da öyle. Küpesiz birilerinin köpeği buraya dayatıyorlar. Şimdi çekim yapıyorum diye kaçıyorlar. Sadece mekan değiştirildi.
Tasmasından salıp parazitlerini pazara salıyorlar. Daha çıkıp başka şeyler çekmeyeceğim. Aşağı giderken durum belliydi. Okulun dışına perdeler çekmişler duvarına. Ona rağmen kedileri dayatıyorlar oraya. Üç tane gördüm fakat altı yedi tane vardır. Ve aynı şekilde buradan gözüküyor Marmaray'da yürüyen merdivenin çıkışında serilmiş oraya. Sabah açıldığından beri kapanana dek orada duracaktır. Ve bu millet hiç düşünmeyecek bile. Neden? Çok tatlı. Can dost. <laughs> Parazit marazit bilmeyiz. Biz abanak.
Eve dönüyoruz. İkisini de dikmiş. Şaşmaz görüntü. Evet, Orhun'un kedisi, şaşmaz görüntü be. Kucağında taşıyıp getirdi. Kucağında taşıyıp getirdi zavallı hamile kediyi. Kaçarken balkonda onların, yoksa sürekli burada. Niye oraya kaçtın? Geç, geç oraya. Hadi gel. Başka çare yok.